Arkadaşlar merhaba. Bu benim ilk videom. Size bugün petlerimi göstereceğim. Ee, yani şey yapmak isterseniz, sağlık tozu takas etmek isterseniz söyleyeyim, edebilirsiniz. Bakın. Böyle. Böyle. Bir de son olarak bakın böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben ım, istediğiniz bir pet varsa yorumlara yazın. Ben size söylerim. Yani takas edebilirsiniz benimle. Ee, çok kişi şu ikisini istiyor. Ama sizin tercihiniz başka da olabilir. Örneğin şu Yunan tanrısı Hipogrif de bayağı değerli. yüz elli, yüz yirmi liraya aldım. Ondan sonra başka karanlık gölge domuzu da çok değerli. Evet arkadaşlar, başka bir şey isterseniz söyleyin bana. Yani benim petlerim bu kadar ama beğenmediğiniz de olursa yani şey yapabilirsiniz. Bana e, isterseniz destek de olmuşsunuz. Ben çekerim video ama yani sizi bırakmam. Bay bay.